Evet sayın hocalarımız. Bugün hangi hastalara şifa dağıttınız?
Abi vlog çekiyorum. Acil servise sarı alanda başladık gene. Birazcık yorgun olduğumuz gözlerimizden anlaşılıyor. Biraz yaklaştıralım.
Sadece 15 günümüz kaldı arkadaşlar.
Evet, Ramazan'da bir Ramazan'dayız, iki acildeyiz, üçte sarı alandayız.
Gerçekten kapayıncaya kadar Ben yalan
Bir saniye Feyza.
Saksı
Şu anda hocaların konuşuyor Feyza.
Siz hocaysanız ben neyim peki?
Bakalım gün içerisinde neler yaşayacağız. Ara ara gene karşınızda olacağız. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Şimdi beni çek. Tekrar göster bir. Kanka yakışmamış.
Evet. Tamam, o zaman gidip yeşilini alıyorum. Teşekkür.
Herkese selamünaleyküm. Bugün sarı alan sabah nöbetine geldik. Sabah nöbeti de sabah 8'den akşam 6'ya kadar oluyor arkadaşlar.
Alanı
İnşallah sağ salim bir şekilde atlatacağız bugün de.
Feyza'nın hayali hastalarını gösterdim.
11 ile 12. Tıbbi bilgileriniz yükselince görüyorsunuz hastalarımı. Çünkü çok değerli hastalar hepsi. Hastalığım 11 numara akut kolesistit.
Ha.
İsmini şu an söyleyemem. Gizli kalması gerekiyor videodan dolayı. 12'de gebe hasta. MR çekilmeye gönderdim. Daha gelmedi.
Gerçekten var mı bu hastaların?
Evet var ama TUS'tan yüksek puan alanlar görüyor sadece. 10 numarayı göster, çek. 10 numarada akut pankreatitti. Onu da mayısını düzenledim. Gastroya göndereceğim. Onu da göremezsin şu an. Karın ağrısı olduğu için şu an siz göremezsiniz. <laughs> Sadece ben ve benim üstümdeki insanlar görebilir. Mesela Recep göremez değil mi Recep?
Evet. Ben çünkü şizofren değilim. Teşekkürler.
Ay güzel çıkmış mıyım bakayım? Ne bir şey söyleyeyim. Askerlik arkadaşım gibi çıkmışım. Bu ne?
Hasta benim olacak. Heyecanla bekliyorum. Acaba ne gelecek?
Recep yeni gözlük almış, onu böyle...
Ekran perileri. İğrenç Recep. Lütfen değiştir onu. Lütfen.
Sana ne be?
<laughs> İğrenç bir gözlük arkadaşlar.
Gözleri doluyor çocuğun, öyle deme.
Gözleri mi doluyor?
Oğlum.
Gözlerim niye doluyor? Tamam şaka yaptım, üzülme.
Param mı? Aynen para verdim. Fakirler anlamaz.
Para verdim giyiyorum değil. Para verdim takıyorum.
Ne kadar?
Gözlük giyilmez, takılır. Yanlış mı?
Ben İngilizce düşündüm. Bir dakika.
Yanlış mı düşündüm arkadaşlar?
1K.
Gözlük takılır, giyilmez. Weird değil yani.
Ve değil, ben İngilizce düşündüm.
Aslında İngilizce'de öyle.
Hadi ya.
Evet.
Ya ben de İngilizce biliyorum da arkadaşlar YÖKDİL'den 75 aldım.
Gizem Çak o zaman. Haklıyım yani. Bir dakika.
<laughs> Ama yani Türkçe önemli sonuçta, biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Yani bana katılıyor.
Sıkıntılı mı?
Gizem burada olaydan.
Ne?
Ömer abi 4-5 dakika arrest olmuş.
Ne zaman?
Ömer abi.
Ortaokulda.
Ameliyattayken. Bak ya.
Abi çekebilirim değil mi?
Tabii ki çekebilirsin, problem yok.
Tamam. Abi nasıl
Ömer abi.
Allah korusun, niye öyle diyorsun?
arrest oldun ya?
Şeyken küçükken
Ömer abi göbeği var.
Arkadaşlar.
apandisit olmuşum. Ameliyat sırasında, operasyon sırasında olmuşum.
Evet.
Ben düzgün poz ver.
Öyle yani.
Böyle.
Nerede?
Hikaye bu kadardı.
Tırnaklarını yeme.
Hasta geldi Recep.
Heyecanlı anlat.
Recep sana geldi hasta.
Birazcık detay ver.
Nerede?
Valla işte ölmüşüm dönmüşüm yani.
Hasta Recep'e geldi arkadaşlar.
Nasıl öldün abi ya?
Yani işte durmuş, kalbim durmuş.
Şimdi Gizem'e birkaç soru soralım. Acilde yapmayı en çok sevdiğin 3 aktivite söyle.
Arter kan gazı almak, hastaları şifa dağıtmak ve hasta gelmemesi yani. Bana hasta gelmemesi.
Yani şifai ile gelmemesi arasındaki makas.
Enerjimle hastaları şifa dağıtıyorum. Gelmeye bile gerek duymuyorlar o yüzden.
Mantıklı. Bir şey söyleyeyim mi? İkinizi böyle alsaymışım keşke.
O burada değil.
Reste.
Evet, şu an var.
He.
Evet Didem, acilde yapmayı sevdiğin 3 tane şey say.
Oturmak. Herkesin hastası olduğunda benim hastamın olmaması ve burada oturup onları seyretmek. Onun dışında
Sevmediğin şeyleri söyle 3 tane. Seviyorsun içten içe, kabul et.
hastaları
Kabul et.
dur ya. Ve kalemi olmayan insanlar, ışığı olmayan insanlar.
Anladım. Evet, bu da gerçekten bir problem.
Hiç sevmiyorum.
Yani buradan müessillere duyurulur.
Gerçekten. Buraya geliyorsan eğer bir kalemle geleceksin, bir tane kalem.
Bize bir şey söyleyebilir miyim? Müessil gelmediği için bizim kalemimiz yok.
Çok haklısın.
Şimdi Gizem, bize ilginç bir hastanı anlat. Yani böyle ilgini çeken, unutamadığın.
Özel çok üzülmüştüm yani.
Yani böyle mesela A bekledim, B çıktı.
Çok üzüldüğüm hastalar oluyor.
Hani böyle.
Aynen mesela ama değilmiş yani. Bambaşka bir şey çıktı altından. Onu çok üzülmüştüm. Çok komik şeylere de şahit olabiliyoruz. Mesela komşu kavgasıyla gelen.
Evet, onu anlat mesela. Komik bir tane de olsun.
Benim hastam değildi o. Kimin hastasıydı? Didem senin miydi komşu kavgası?
Darplardan biri mi?
Aynen da birbirlerini dövmüşler gelmişler.
Ömer abimiz geldi. Bir dakika.
Ömer abi.
Video çekiyorum Ömer abiyle. Video.
Abi.
Ben şimdi soru soruyorum. Gizem cevaplıyor. Ben Gizem'in kanalını bugün ele geçirdim. Abi otur ama.
Bugüne kadar abi sen gel buraya.
Tamam otur anlat abi. Ama işte konsültan hekim olmak, kıdemli olmak böyle bir şey. Telefonlarınız var.
Arkadaşlar şimdi Merve kameramanlıkta ilk günü dış seslik yapıyor birazcık.
Evet.
Ama demin kamerayı böyle yan tutuyor. Sonra birazcık çapraz, birazcık ters.
Yani şimdi öyle demeyelim de bilmiyoruz diyelim.
Öyle. Bugün
Öğreniyoruz Gizem'den. Bugün dersler aldım.
Bugün çok uyumlu olmuşsun Merve Hanım.
geçen videoda ben hep kamera arkasındaydım. Yani söylenen öyleydi.
Ya Allah aşkına nerede kamera arkasındaydın ya?
Dış ses olarak çıkmışım. Şimdi bugün dedim ki artık gün yüzüne çıkmam gerekiyor.
Videonun yarısı sensin.
<laughs> O yüzden
Akın, sen nasılsın Akın? Son videoda sen de yoksun ha, önceki videoda. Covid soru işaretiyle evine gitmişti o zaman.
Ha, Akın yoktu. Bugün de benle Feyza hastayız ama sürürken maskemi kapatıyorum. Öksüreceğim şimdi, geçmiş olsun.
<laughs> Tamam inandık Merve, tamam.
ben hala Covid olmadım. Teşekkür ederim.
Geldi o hava sıcağı.
Şu anda Didem gizli bir bilgi veriyor.
Kim anlamadım. Bir daha denesene o zaman çektim Bir şey yok da tamam da de.
Anlamadım. Ne?
Allah'ım yarabbim.
Şu an Didem çok gizli bilgiler veriyor.
Hastasının başına gidiyor. Ne? Didem Hanım bugün ilk defa doktorluk ve hocalığın nasıl bir duygu olduğunu tattı.
Aynen.
Duygu düşüncelerini alıyoruz şu anda.
Önlük giymeden ve stetoskop takmadan her kadın doktor değil bir hemşire olarak adlandırıyor.
İşte kadınlar stetoskopu takınca yeterli olmuyor. Beyaz önlük de lazım.
Beyaz önlük de giymeleri gerek.
Kıyafetiniz önemli değildir. Benim için benim önemsediğim nokta şey. Ciddiyet. Ciddiyet olması.
Beyefendi bir gelin.
Yakalandınız.
Alkalozu yok tabii.
Ama söylemeyecektin ya.
Ya gördüm ki kenardan Allah aşkına.
Ya bırak ya.
Bir şey ya yılların YouTuber'ı
Vallahi gördüm. Ben
Ha?
bunu yer mi?
Ne?
hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Tamam kamerayı hissediyorum. 10 metre öteden hissediyorum.
Hayır. Bakın arkadaşlar bu yayın yaklaşık bir dakikadır açık.
Ben Barney gibiyim. How I Met Your Mother'daki.
Hissetmedi. Teşekkürler.
Gizem'in örümcek bunu yer mi?
Ha? Ne?
Hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Kamerayı hissediyorum. 10 metre öteden.
Hayır. Bakın arkadaşlar.
Ben mi aldım? Yok.
Akın aldı. Gittikçe yayılıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç yerden girmiş bu böyle?
Tek yerden bak şunu şuradan yerine bunların hepsi
Bu nerede böyle?
Arkadaşlar İsmail uf olmuş.
kan.
Bakıyoruz.
Evet, uf oldum ben. İncinmişim. İncinmişsin diye bildi.
Pembe mi açtın aldın?
Maviyle açtı.
Gördüğünüz gibi İsmail'in koluna uf yapmışlar.
Evet.
Bir de benim açtığım damar yolunun izine bakalım. Şurada yaklaştır. Görüyorsun sanki sinek ısırığı gibi.
Ne sinek? Bu ne sinek? Kara sinek mi? Ne bu?
Afrika şey sineği mi? Bu ne böyle?
Recep yeşil damar yolu elime girmeye çalıştı. Damar yolu yaklaşık serçe parmağımdan daha uzun olabilir ve ağrıyordu
Ben yeni tekrardan
Efendim.
bayağı. Giremedik. Sonra Didem Hanım açtı.
Yok, onu bekliyorum.
Sarı damar yolu çocuk damar yoluymuş o da.
Evet.
Neyse damar yolu damardan büyük olduğu için ilerletemedik.
Açtı.
Yoksa damar yolunu açtık. Kan falan geldi yani. Orada bir şey yok. Hani elim çok hafif olduğu için hiçbir şekilde ağrı hissetmiyor benim hastalarım. Teşekkürler.
İddiaları kabul etmiyorum.
Duyduğuma göre Merve'yi denek haline getirmişsin. Üstünde sürekli kan gazı, damar yolu, her türlü tıbbi
Şimdi ben
Feyza kan kazandı benden.
girişimsel işlem yapıyormuşsun.
Hala daha kolum ağrıyor olabilir kanka.
Oha.
Ve evde yaptık bunu, sakın böyle bir şey yapmayın.
Oha.
asparagas haberlere inanmayalım arkadaşlar. Feyza tarafından söylenen çoğu bilgi yanlış ve asılsızdır. Teşekkürler.
Neyse hastam geldi. Ben hastamı muayene etmeye gidiyorum. Evet, anlatacağınız bir hikaye varmış duyduğuma göre. Biraz yaklaşsana. Şu sayfayı kapatsana kanka, isimler gözüküyor.
Sonra bizi blurlamak zorunda. <laughs> Bunları görmeyin arkadaşlar. Normalde çok eğlenceli bir şey. Şimdi şöyle ki ikinci sınıfta bizim bir pratik uygulamamız vardı kanalma.
O kadar da değil daha bir şey.
Ya ben de o şey yaptım zaten hani.
Ben dedim ki arkadaşlar benden almayın ama ben sizden alayım. Sonra onu kabul etmediler. Dediler ki sen bizden alacaksan biz de senden almamız gerekiyor. Dedim ki elinizde
Herhalde.
Kanka şimdi şöyle bir şey var.
kalırım. İnanmadılar.
Almak istiyor birilerinden, vermek istemiyor, tamam mı?
Sonra devamı Merve'de.
Ben dedim ki böyle olmaz. Recep böyle çizgi filmlerde olur ya, aşağıdan yukarı böyle yeşil oldu kanka. Ben ömrümde bir insanın yeşil olduğunu ilk defa gördüm yani. Hani böyle bir şoka girdim. Yani bilmiyordum bu kadar kötü.
Ben
Ayaklarını falan kaldırdık. Çubuk kraker aldık.
bayılmak istiyorum, bir türlü bayılamıyorum. Hastam geldi, gidiyorum. Şimdi
12 iğnesi olurken de bayıldığı da çok oldu.
2 haftalık bir süreç oluyor B12 iğnelerinin. Her gün bir arkadaşımın elinden tutarak <laughs> acil servislere geliyordum ki iğnemi yapılayım.
İsmail var ya sonuna kadar pensiye girecek.
Kanka öyle çok Direkt durup işte prenses bir ikili. Bilmiyorum.
Aynen.
Allah Allah, ben verdim. Ben verdim.
Hayır, artık senin yeter. Çok çektim Recep seni ya.
Daha fazla olmam
Ne?
Yiğit evet ben baktım hastaya.
<laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Sonundayız. Evet arkadaşlar, günün sonundayız. Yaklaştık yani. Yorgunluk çöktü üstümüze. Kim arkadaşlarımız uykusuz, kim arkadaşlarımız yorulmuş, bıkmış artık. Hastanenin düzensizliğinden bahsedecek şimdi. Allah bölüm.
Bugün çok yoğun geçti. En azından benim için çok yoğun geçti. Sürekli kompleks hastalar geldi. Daha sonra
O kadar. <laughs> Yorgunluktan unutmuş.
o kadar. Yeni videomu da yayınlayacağım. Erken yayınlama sözü verdim ama vakit olmadı. Yayınlama vakti olmadı.
Bir de arkadaşlar önceki videoda ben hiç olmadığım için dış ses şu anda. Gizem Hanım
Dislike mı aslında?
dedi ki yeni bir video çekiyoruz. Bugünü şenlendirmek üzere ben geldim. Teşekkürler.
Aynen.
Sen neyse?
Tamam. Feyzacığım.
Arkadaşlar merhabalar. Telli olandan bir arkadaşımız gelmiş. Oğuzhan'ı çekelim. Çek Oğuzhan'ı.
İstiyor mu?
Çek çek, bir şey olmaz.
Tamam.
Ha tamam. Taburculuklarımı yapmamışım. Arkadaşlarım bana uyarı verdi. Dedi ki 8 tane hastam var. Hiçbirini taburcu etmemişsin.
Ya burada konuşana kadar taburcu yapabilirsin şu an.
Ben de ya şöyle, ben taburculuklarımı biriktirmeyi çok seviyorum. Biriktir, biriktir, biriktir.
Neden?
Sonra arkadaşlarımla beraber <laughs> yapıyorum çünkü. Ben bir de hastalara falan bakıyorum. Günün kıdemli internü ben olduğum için sağ sol bütün eksikleri ben gideriyorum.
Gerçekten öyle mi?
Evet. Ben ve İsmail günün kıdemli internü.
<laughs> İsmail şu an hiç intörn.
İsmail, biz kıdemli intern değil miyiz günün?
Evet. Kıdemli intörnü olan benim.
8 numarada. He? Ediyorum şu an.
Bugün saçmanızı gerek günün kıdemli intörnüyüm ben.
Ya edeceğim 8 numaradaki otoskopun çok iyi çalıştığını ikimiz biliyoruz sadece.
Geçti.
Acil mükemmel bir staj. Efsane bir staj. Keşke 5 ay olaydı.
Sen peki Alper acil hakkında ne düşünüyorsun?
10 numara.
Ne?
Bütün bölümlerden daha iyi.
Şu an İsmail arkadaşım, günü bitirmek üzereyiz. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Evet.
Yorgunluk dereceni alalım.
Ama ben bugün çok yoruldum ya.
Yalan.
Çok yoruldum.
Yalan.
Yüzü bayağı hasta baktık. Alan böyle hani hep
Aynen bak bayağı bayağı bak bayağı yüzünden hissediliyor. Bayağı bak. Aynen.
bayağı baktım oğlum.
Nöbete girecek arkadaşımız.
Çok mu yoruldun?
Aynen çok yorulmuş abi.
Yoruldum abi. Yoruldum.
Yoruldun mu? Çok yorulmuş.
Yoruldum biraz. Biraz.
Aşırı. Aşırı.
Evet, devam edelim İsmail Beyciğim.
Herkesin her dediğine inanmamak lazım.
Sadece arkadaşım sadece yoruldun mu? Yani hiç mi eğlenmedin? Hiç mi böyle dişe dokunur anlatacağım bir şey yok?
Hiçbir şey öğrenmedim.
Bence olabilir.
Şu an zaten yorgunluktan düşünemiyor baksana.
Aynen, şu an çok düşünemiyorum da yani. Oğlum sen kapat, ben bir düşüneyim biraz. Peki adamım.
Ki Gizem Hanım,
A thousand years later.
bugünün vakasını seçecek olursan baktığın hastalardan hangi vakanı söyleyebilirsin bize?
Bir tane aslan bana göz devirdi. Onu seçerdim.
İsmail Bey, düşündünüz mü?
Bana da bugün anjiyo ödem geldi. Böyle bilip bilmeden hap kullanmayın, ilaç almayın. Dün gece İçmiş.
Yoksa? Evet.
Ondan sonra yutma güçlüğüyle gelmiş. Uvula ödemi var.
Kendi kafanıza göre ilaç almayın demek oluyor bu. Ben değiştiriyorum.
Akılcı ilaç kullanın.
Merve'nin
Evet.
kenardan çıkan kamu spotu.
Hastanız Merve miydi yoksa?
Merve'nin hastasıydı, ben baktım. Hastaların böyle boğazına kriz görünce.
Helal be. <laughs> Helal be. Böylelikle Merve'yle satış.
Hastaların sonra Feyza'ya devrettim kanka. Hastanın böyle boğazına krip görünce iki taraflı böyle çok hoşuma gidiyor. Hani arter kan gazı alınca ki o algı.
Evet değil mi? Görünce ben de.
Bugün sizin en çok hoşlandığınız vaka neydi?
Şimdi arkadaşlar benim tabii hastalarımın hepsi böyle hoşuma gidiyor. Lakin <laughs> demin bir tane hastam geldi.
Showman.
Böyle kalp damarlarından ameliyat olmuş. İşte nefes darlığı şikayetiyle geldi bize. Halsizlik şikayeti vardı bir de ayrıca. Ona bir baktım. O benim hoşuma gitti. Yani, amcayı böyle stabil ettik. Kalp damar cerrahisine tekrardan yollayacağız. Günün mutluluğunun sebebi bu hastam diyebilirim. Teşekkür ediyorum.
Aa, ben tekrar değiştirdim. Bir tane amca vardı. Ya pamuk gibi amcalar oluyor ya böyle 80 yaş.
He, Asiye'yi mi diyorsun?
Aynen. Pamuk gibi amcaydı. Diyorum amca şunu şunu yapacağım. Yap kızım diyordu. O çok böyle kalbime dokunan bir amca oldu. Sonra onu sevk ettik Covid açısından. O şekilde. İnşallah iyileşecek kısa zamanda.
Didem Hanım, Didem Hanım. Günü genç arkadaşım.
O kadar yoruldum ki. Ne oldu?
O önlerin bir ağırlığı var arkadaşım.
Didem arkadaşım. Günün sonuna yaklaşırken yorgunluğunuz ya da işte mutluluğunuz, duygu ve düşüncelerinizi, evet, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben saatin 4.30 olduğunu şu an fark ettim daha. Bugün çok yoğundu arkadaşlar. Bence bugün triyaj bütün hastaları bana yolladı ve en zorlarını bana yolladı.
Evet Didem Hanım, vakanızı seçer misiniz, günün vakasını?
Bugün çok üzücü bir vaka geldi, genç yaş.
Peki bugünden keyif aldınız mı?
Fizik muayene bulgun yok.
Hey Merve Hanım.
Merhaba.
Günün sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ben bugün çok yoruldum. Belim ağrıyor.
Peki günün vakasını seçmek istediğinizde vakamız ne olurdu?
Benim çok iyi vakalarım olduğunu düşünmüyorum bugün. Hepsi böyle. Efendim canım. Hı hı. Çok iyi vakalarım yoktu. Genel tıbbi müdahalelerimi yaptım. Şu an bir tane kötü hastam geldi. Bununla ilgileneceğim. Burada kapatmak durumundayım. Kendinize iyi bakın.
Sendeyiz, dinliyoruz abi.
Duygusuz bir adam olmamı istemiyorsan duygu ve düşüncelerimi olmamı.
Ömer abi peki sen ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Her zamanki gibi yorulduk bugün de.
Evet abi.
Aldığımız maaşı hak ettik Allah'a şükür.
Bugün ekstra bir yorulmadık mı ya?
Ben çok yoruldum ya.
Evet, yorgunluktan aklı başında olmayan Didem Hanım. Şimdi şöyle ki arkadaşlar.
Ya senin ne kadar konuşasın varmış ya.
Ya bunlar kanal açalım ya, yeter artık.
Buraları keseceğiz.
Dur bir dakika, hastalar görmüş. Şöyle yapalım.
Buraları keseceğiz.
Benim canım çok tatlı olduğu için şöyle oluyor. İğneden korkuyorum. Ama nasıl bir korku? Bana yapılınca çok korkuyorum. Ama hastalara yapmaya gelince hiç de şey olmuyor. Ama söyle, acilde yapmaktan keyif aldığın 3 şeyi sayar mısın?
Sütür atmak en sevdiğim. İyi akşamlar, geçmiş olsun. Sesim kısıldı. <clears throat> Hastama teşekkür ederim. Evet, sütür atmak, arter kan gazı almak, BT falan bakmak, beyin BT bakmak hoşuma
Bir cerrah doğuyor. Gördüğünüz gibi sadece invazif işlemleri seviyor.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Video yüklendiği gibi açıyorum.
Hayır hayır, dur dur.
Benim kafam.
Kız. Şşt. Acilde yapmayı sevdiğin 3 şey. Tamam.
Ben acilde hiçbir şey yapmayı sevmiyorum ki.
Sevmediğim üç şey de böyle ayak işi, angarya işler olmaz.
Mesela?
Ya mesela manşonun açılması sürekli, <laughs> tansiyon ölçememek, EKG'nin parislenmesi, yoksa çekmekte problem yok. Onlar falan. Yani ayak işlerini sevmiyorum. Onlar.
Gizem Hanım. Bu soruya cevap vermediyseniz cevap verin. Verdiyseniz de sessizliğinizi koruyabilirsiniz. Acilde yapmayı sevdiğiniz 3 şey.
BT bakmak, grafi bakmak, yorumlamak, orada görmediğim şeyleri asistanlar tarafından gösterilmesi ve benim öğrenmem.
Gece ya.
Aradım, haber verdim şimdi. Heh.
Kameramanlık yapacağım. İsmail Beyciğim.
Efendim.
Acilde yapmaktan keyif aldığınız 3 şey.
Ya kırmızı bomboş arkadaş. Sarıyı kapatmak, nöbet devretmek, öğlen arasında bir şeyler yemek.
Evet. Evet arkadaşlar, burada İsmail'in profilini çiziyoruz. <laughs> Çalışmamak. Beyza Hanım. Acilde yapmaktan keyif aldığın 3 şey.
Ne istiyorsun? En üç şey mi? Bir, hastaları taburcu etmek. Ama etmiyorum genelde. İki, mümessillerden kalem almak. Üç, konsültan hekimleri rahatsız etmek.
Tamam.
Yanlarına gidiyorum, darlıyorum onlara. Hoşuma gidiyor. Onlarla tanışıyorum. Vizitler, o beni rahatsız ediyor. Scrubs, scrubs. Sevmiyorum şu rengi. Evet, şirinler oluyoruz genellikle. Ben 10 tane scrubs aldım. Hiçbirini giyemiyorum. Hepsi evde çeyize bekliyor gerçekten. Çeyizime koyacağım. Böyle. Bir de dosya doldurmayı da sevmiyorum.
Gösterme onu be. Püh.
Acilde sevdiğin 3 şeyden bahseder misin Recep El'den?
Öncelikle hastalarımı güler yüzlü ve şifai ile taburcu etmek. İkincisi sütür atmak. Üçüncüsü ise reste bulunmak. Yani CPR vesaire bir şeyler yapmak. Sevmediğim üç şeye gelince de bunu sormadın ama yani sorulduğunu farz ediyorum. 1. EKG çekmek. 2. 8. Onun dışında bunlar yüksek ihtimalle çıkmayacak da. Işığımız evet, var zaten.
Recep birilerine yargı dağıtmadan duramıyor gerçekten.
Dur ya, bir dakika boyunca konuştuk, hiçbir şey koyamıyorum. Evet.
Herkes akıllı olmuş gerçekten, ben anlamıyorum.
Kameralar karşısında yavaş yavaş kızarıyor.
Efendim ya.
Sen hala Reels mi izliyorsun?
Evet.
Başka bir söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ne zaman? Teşekkürler.